Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, hesap mı bilmiyorsunuz, ortak mısınız? Çanakkale Köprüsü, A K P'nin övündüğü projelerden biridir. Geçen zaman içinde bu projenin övünç değil, Türk milletinin soyulduğu, tam bir para tuzağı olduğu ortaya çıktı. C H P Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'ın açıklamasına göre, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dörtte garanti edilen araç sayısı, on altı milyon dört yüz yirmi beş bin olarak belirlendi. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dörtte gerçekleşen araç geçiş sayısı üç milyon üç yüz otuz altı bin oldu. Başka bir ifadeyle, verilen günlük araç geçiş garanti sayısı, kırk beş bin araç. Gerçekleşen günlük geçiş sayısı, dokuz bin araç. Hazineden işletmeci firmaya bu sürede ödenen para, iki yüz seksen bir milyon avro. Projede, gerçekleşen hata payı yüzde seksen. yüzde seksen. Sayın Cumhurbaşkanı. Yönetimin başısınız. Türkiye'de sizden habersiz, sizden izinsiz milyar dolarlık bir ihale yapılamayacağını, ihalede son sözü sizin söylediğinizi, ülkemizde ve dünyada bilmeyen devlet yetkilisi, uluslararası inşaat şirketi yoktur. İlçe emniyet müdürlerini bile tek başınıza atayan sizin, böyle büyük ölçekteki bir yatırım hakkında bilgi sahibi olmamanız, düşünülemez bile. Hele ki, sizin talimatınızla, firmaya yapılacak ödemeleri garantiye almak için, hazine garantisinin verildiği ihalelerde, haberiniz olmaması asla mümkün değildir. Bir inşaatta, başlangıç bitiş maliyet tahminlerinde kabul edilebilir yanılma payı, uluslararası alanda yaklaşık yüzde üç ile beş arasındadır. Dolarla yapılan ihalelerde bu pay çok daha düşüktür. Çanakkale Köprüsü'ndeki hata payı yüzde seksen. Bu çarpıklığı hiç mi fark etmediniz? Türkiye'deki araç sayısı, yıllık araç artış sayısı, köprü olmadan evvelki feribotla geçiş sayısı, kullandırılan kredilerin maliyeti, hepsi belli. Ayrıca, Çanakkale Köprüsü benzeri köprülerde, dünyada kaç tane yapıldığı, her birinin kaç dolara mal olduğu da belli. Bu müteahhitler sizi kandırıp, Türk milletini sizin sırtınızdan dolandırıyor olabilir mi? Veya, iktidardan birileri rüşvet almak için kasten mi hile yaptı? Hükümetiniz, bu ve benzeri sorulara, ticari sır, diyerek yanıt vermiyor. Vermesine vermiyor da, eninde sonunda parayı ödeyecek olan Türk milleti. Devir değiştiğinde, bu dosyaların hepsi incelemeye açılacak, bugün sizin önünüzde eğilen müteahhitler bülbül olacaklar, biliyorsunuz değil mi? O zaman, kim hayatta ise onlara sorulacak, yanıtı aranacak soru şu.
Hesap mı bilmiyorsunuz? Müteahhitlerle ortak mısınız? Patron kim? Sayın Cumhurbaşkanı. Biliyorum ki, siz eski usul çalışırsınız. Yani sağ cep kasa, sol cep muhasebe. Dijital teknolojiyi kullanmazsınız, kitap okumazsınız, ilmi sohbetlere katılmazsınız. Fakat bu devirde işler böyle yürümüyor. İşin sonu geldi. Sizi, seni başbakan yapacağım, diye kandırdığınız ö, Özel bile kurtaramaz. Kazancı Bedii Usta'nın dediği gibi, tükendi nakdi ömrüm. Bence en hayırlısı, sizin sağlık nedeniyle çekilip A B D'deki çiftliğinizde yaşamanızdır. Hem belki, eğer yaşıyorsa hoca efendinizi de size komşu yaparlar. Nereden nereye be hacı? Kısmet bu kadarmış. Sağlık ve başarı dileklerimle on üç Eylül iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. Başlık, Yılmaz Özdil'e yakışmadı. Sayın Özdil, doğruları yüksek sesle söyleyebilecek cesarete sahip bir gazetecidir. Kitapları en çok satan yazarımızdır. Kendisini ve mücadelesini takdir ederiz. Sayın Özdil'de, Demokrat Parti takıntısı var. Bayar ve Menderes'in D P'si elbette ki eleştirilebilir. bin dokuz yüz elli ila bin dokuz yüz altmış arası, varsa yapılan yanlışları doğru olarak aktarmak, aydınlar için görevdir. Fakat, bilmemezlikten kaynaklanan yanlış bilgilerle, bir dönemi tümden karalamak, yanıt vermesi mümkün olmayan siyasetçileri töhmet altında bırakmak çok yanlıştır. Köy enstitülerinin kapatılması yanlışını tamamen D P'ye yıkmak en azından insafsızlıktır. Sayın Özdil ısrarla bu hatayı yapıyor. Yılmaz Özdil'e yakışmadı, dediğim olay budur. Konuyu açıklığa kavuşturmadan önce, doğru parti programı olan ve yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmide yayınlanan Yol Haritası kitabının yüz altmışıncı sayfasında, Yeni Kuşak Yüksek Köy Enstitüleri, kuracağımızı görebilirler. Dileyen, dograparti nokta org nokta tr web sitemizden okuyabilirler. Şimdi gelelim Köy Enstitüsü gerçeğine. bin dokuz yüz otuz altı yılında Atatürk'ün talimatıyla, Milli Eğitim Bakanı Saffet Arıkan, köy halkına pratik bilgi vermek amacıyla, Köy Eğitmeni Projesi başlattı. on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta Köy Enstitüleri Kanunu T B M M'de kabul edildi. bin dokuz yüz kırk üç yılında yapılan iki N C İ Milli Eğitim Şurası'nda, köy enstitüleri aleyhine yaygın bir kulis faaliyeti yapıldı ve köy enstitüleri, İptidailiğe dönüş olarak kabul edildi. Bakınız, şura kayıtları. bin dokuz yüz kırk altı yılında, köy enstitülerinin mimarları, Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve Köy Enstitüleri Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç görevlerinden alındılar. Milli Eğitim Bakanlığı'na, köy enstitülerine karşı olan Refik Şemsettin Sirer getirildi. Bu kararların altında Başbakan Recep Peker, Cumhurbaşkanı olarak İsmet İnönü imzaları vardı.
Köy enstitülerine en büyük darbe böyle vuruldu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında çıkarılan beş bin yüz on yedi ve beş bin yüz yirmi dokuz sayılı kanunlarla, öğretmene toprak verilmesi güçleştirildi. Öğretmenlere ücretsiz olarak dağıtılan kitaplar, tarım aletleri, hayvanlar ve malzemeler geri alındı. Öğretmen yeni Türk köyünün yapıcısı değil, sadece okuma yazma öğreten bir memur haline getirildi. bin dokuz yüz kırk yedi ila bin dokuz yüz kırk sekiz ders yılında, T B M M'de kabul edilen beş bin on iki ve beş bin iki yüz on sayılı kanunlar ile, köylünün kendi köyüne okul yapma zorunluluğu kaldırıldı. bin dokuz yüz kırk yedi ila bin dokuz yüz kırk sekiz ders yılında, köy enstitülerinin beyni sayılan ve öğretmen yetiştiren Yüksek Köy Enstitüleri kapatıldı. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk yedi'de kabul edilen bir yönetmelik ile öğrencilerin okul yönetimine etkin olarak katılmaları kaldırıldı. dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi tarihli genelge ile, kız ve erkek öğrenciler birbirinden ayrıldı. yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi tarihli genelge ile dünya klasiklerinden yapılmış çeviriler, toplattırılıp yakıldı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında, öğretim programı değiştirildi. İş eğitimi kaldırıldı ve köy enstitüleri klasik okullara dönüştürüldü. Klasik okullar haline getirilen köy enstitüleri bin dokuz yüz elli dörtte, Demokrat Parti tarafından kapatıldı. C H P iktidarında yapılan, köy enstitülerini kuşa çevirme faaliyetlerinin, İsmet İnönü'den habersiz yapıldığı iddiası, en azından Sayın İnönü'ye hakarettir. otuz üç yıl dört ay C H P Genel Başkanlığı görevini yürüten İnönü, sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki'de istifa etti. D P iktidarının başladığı on dört Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinden, istifa ettiği sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar İnönü'nün köy enstitülerinin yeniden kurulmasıyla ilgili tek öneri gelmedi. İnönü istese, bu dönemde köy enstitülerini kuramaz mıydı? Aziz Türk milleti, gerçeği ancak sorgulayarak bulabiliriz. Geçmiş yönetimleri eleştirirken, dönemin şartlarını çok iyi irdelemek zorundayız. Bugünkü iktidarı görünce, geçmiş liderleri mumla arar olmadık mı? Not: araştırmanız için sizlere birkaç olaydan bahsedeceğim. Böylelikle, Türkiye'yi kimin A B D'nin kucağına oturttuğunu net olarak göreceksiniz. bir. Türkiye bin dokuz yüz kırk yedi yılında, Türkiye-A B D Kültürel Mübadele Anlaşması imzalandı. Fulbright Anlaşması Milli Eğitim Planlanması A B D'ye bırakıldı, tarihimiz bize unutturuldu. Bu komisyonda dört Türk eğitimci, dört A B D'li eğitimci vardı. Komisyon başkanı A B D Ankara Büyükelçisiydi. Bu komisyon hala görevde. iki. Türkiye, ilk kez Marshall Yardımına Kasım bin dokuz yüz kırk sekiz'de başvurdu ve otuz milyon dolar aldı. Türkiye, Avrupa'nın tahıl ambarı olmayı ve ağır sanayiden vazgeçmeyi kabul etti.
üç. Türkiye, NATO'ya ilk kez on bir Mayıs bin dokuz yüz ellide, seçimden üç gün önce, üye olmak için müracaat etti. İtalya hariç tüm NATO üyeleri reddetti. dört. Nuri Demirağ'ın kurduğu uçak fabrikamız bin dokuz yüz kırk dört yılında kapatıldı. Kayseri Uçak Fabrikası bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kapatıldı. Şimdi birlikte düşünelim. Türkiye'yi kimler A B D'nin kucağına oturtmuş? Sağlık ve başarı dileklerimle on iki Eylül iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.